LGS 2025'te 491.3 puan alarak 0.25'lik bir dilime girdim.
Oğlum 5. sınıftayken dijital dershane ile oğlumu tanıştırdım.
5. sınıfta ortaokula alışma süreci olarak yararını görmüştüm.
6. sınıfın sonunda İOKBS sınavına girdiğinde de bir ay boyunca sadece dijital dershaneye çalıştı.
Video dersleri gerçekten 5, 6, 7. sınıfta eksik olduğum derslerde çok yararlı oldu.
Ondan dolayı da güzel bir başarı elde etti. 498 puanla bursluluk sınavını kazandı.
Dijital dershanenin deneme sınavları çok işime yaradı. Çünkü deneme sınavları zaten LGS'nin temel noktalarından biri. Ayrıca video eğitimlerde neredeyse birebir alıyormuş gibi çift kamerayla bir eğitim aldım. Bunlar çok güzel etki verdi bana.
Maddi olarak sıkıntılar yaşayıp çocuklarını özel kurslara, dershanelere gönderemeyen ve ekstra herhangi bir şey yapamayan birçok veli için dijital dershane kaçırılmayacak bir fırsat.
Bütün ekibe ve Buca Belediyesi'ne teşekkür ediyorum. Çünkü böyle bir dönemde imkanı olmayan çocuklara bile eşit düzeyde eğitim vermesini sağlıyorlar.
Dijital dershane gibi bir olanağı bize sundukları için Buca Belediyesi'ne ve onlara destek olan bütün ekibe ayrıca kendim ve oğlum adına çok teşekkür ediyorum.